Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft nasıl indirilir bunu çekeceğim. Ama ben kendim indirmeyeceğim. YouTube'ya bakmıştım. Çıktım ondan artık. Yani ben size linkini atacağım. Bu video kısa olacak. Hemen bir buna girelim. Hemen göstereyim ben size hızlıca. Sorun çıkarsa bana söyleyin arkadaşlar. Yorumlara atın. Ben burada bayağı varmış. Yine craft yazıyoruz buraya. Arama çubuğuna. Buraya tıklıyoruz. Minecraft çıkıyor. Burada bak buraya bakın. Buraya tıklayın. Bu gözüküyor. İsmini koyacağım ben. Minecraft 1.7.9 full indir. Aşağı iniyorsunuz. Buradaki alternatiflerin hepsi çalışıyor. Tıklıyorsunuz, iniyor. Zaten siz kurmayabilirsiniz. İstiyorsanız kurmayabilirsiniz. Buraya tıklıyorsunuz. İniyor oyun. İnmesini beklediğinizde benim burada iniyor. Siz iki kere tıklayın. Mesela iki kere tıklayacaksınız. Kurulumuna her şeyi bazı dosya Minecraft ama masaüstüne gelecek oyun. Yani masaüstü yapacaksınız. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.